Adım Hulusi. yetmiş dokuz yaşında asker emeklisiyim. Hastaneye kontrol amaçlı muayene olmaya gitmiştim. Tam hastaneden çıkmak üzereyken birden yürümekte zorlandığımı fark ettim. Önce ilk müdahale yapıldı ve şah damarı tıkanıklığına bağlı olarak anjiyo olmak durumunda kaldım. Maalesef artık sol tarafımı hiç hareket ettiremiyordum. Çocuklarım Romatem'le irtibat kurdu ve zaman kaybetmeden beni hastaneye kaldırdılar. Doktor Nurten Hanım tarafından detaylı olarak muayene edildim. Sol tarafımı hiç hissetmiyordum. Romatem'deki tedavime yürüyebilmenin ilk adımı sayılan lokomat yürüyüş robotuyla başladılar. Sol bacak ve kollarımı güçlendirmeye yönelik fizyoterapist destekli egzersizler uygulandı. Birkaç gün sonra sol dizimi çekebilecek hale geldim. Tedavilerim her gün yoğun biçimde ilerledi. Bir hafta sonra Hulusi amca seni bugün ayağa kaldıralım dediler. Çok heyecanlandım ama bir o kadar da başaracağımdan emindim. Bir an hayat durmuştu sanki benim için. Kendimi topladım ve ayağa kalktım. Fizik tedavi egzersizlerim aynı şekilde devam etti ve ben her geçen gün biraz daha fazla yeni hayaller kurmaya başladım geleceğe dair. Bu sırada ergoterapi seansları düzenli devam etti. İlk günden itibaren el ve kol hareketliliğini geliştirmeye yönelik ayrı ayrı el parmak ve kol omuz robotuyla egzersizler uyguladılar ve bu uygulamaların neticesini ilk defa fizik tedavi seansımda sol el parmağımı oynatarak aldım. Yürüyebilmek kadar önemliydi bu gelişme benim için. Ergoterapi seanslarında el ve kol kaslarımdaki kısalıklar giderildi ve kaslarım normal boyutunu geri kazandı. Uygulanan ergoterapi çalışmalarıyla omuzumdan başlayarak sol omuz, kol ve el hareketlerim geri geldi. Ben artık tekrar yürüyebiliyorum ve bu benim ve Romatem'in zaferi. Sana çok teşekkür ederim Romatem.